DSÖ yayınladı. Yeni salgına yol açabilirler. Dünya Sağlık Örgütü gelecekte virüs ve bakteri kaynaklı pandemiye sebep olabilecek patojenlerin listesini çıkardı. Türkiye'den hekimlerin de yer aldığı 200'ü aşkın bilim insanı tarafından hazırlanan listede 30'dan fazla patojen bulunuyor. Listede SARS-CoV-2 ile aynı sınıftaki sarbecovirüsler ile MERS ile aynı sınıftaki merbecovirüsler de yer aldı. 2022'de dünyaya yayılan ve geçen günlerde Afrika'da alarm durumuna yol açan maymun çiçeği virüsü monkeypox da listede bulunuyor. Grip virüslerinin de gelecekte salgına yol açabileceğine dikkat çekilirken listede 6 grip virüsü öne çıktı. Dünya Sağlık Örgütü devletlerin olası yeni salgınlara karşı hazırlıklı olması için X patojeni ismini de listeye dahil etti.